Arkadaşlar karşınızda Drip Roleplay'de güzel bir çekilişteyim. Arkamda gördüğünüz, ismini biraz daha telaffuz edemediğimiz Bentley Continental GT marka aracımızı size çekiliş olarak veriyoruz arkadaşlar. Normalde 40 liralık bir araç ve 10 lirada bakiye çekilişi yapıyorlar. Çekilişe katılmak için arkadaşlar aşağıdan Drip Roleplay'in Discord adresine girip orada çekiliş kısmındaki emojiye tıklamanız yeterli olacaktır. Benden gelenler için de kupon diyar1k yazarak da arkadaşlar 2500 lira kazanmış oluyorlar. Şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Diyar Kılıçaslan. Bugün arkadaşlar Drip Roleplay'deyiz. Drip Roleplay arkadaşlar hard, sesli ve global bir sunucu. Sunucuda çok çok farklı sistemler var. Yani çok çok uğraşılmış bir sunucu. Vibe Grafik sponsorluğunda bir sunucu. Şimdi sunucunun sistemlerine bir bakalım.
Sunucu içinde bug bulan, herhangi bir hata, sorun, hani sıkıntı teşkil edecek bir şey bulan oyuncularımız için 5 lira OC bakiye veriyoruz. Drip Roleplay yönetim ekibi olarak. Yani bu tabii ki de bug'ın büyüklüğüne göre değişir.
Aynen öyle. OCC olarak arkadaşlar <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Delireceğim, tamam ben keserim. Dur. Şimdi arkadaşlar burada bu adı nedir? Orta galerinin yan tarafında güzel bir taco map'imiz var. Burası daha iç kısmı daha çok iyi düzenlenilmemiş ancak buradan hani güzel sosyal RP'ler çıkartılabilir. Çok güzel bir map olmuş arkadaşlar. Diğer tüm sunucularda göremediğim bir şey, yani ben sunucu tanıtımlarımda göremediğim bir şey. Taco map'imiz burada. Buraya gelip sosyal RP'lere katılabilirsiniz. Arkadaşlar ek olarak bu taco yerinde güzel bir özellik daha eklemişler. Taco map'inde arkadaşlar artık hani gangler silahlandırıldığı zaman, silahlı bir şekilde gezdikleri zaman iki çete arasında taco savaşları oluyor. Bu tacoyu bir hafta boyunca ele geçirebilen çeteler arkadaşlar buranın devrini alıyorlar ve artık günlük, aylık vesaire gibi bir para elde ediliyor. Buradan da taco yapabiliyorsunuz. Ben az önce yaptım. Envanterime geldi arkadaşlar. Neredeydi bu? Bakalım. Taco mesela 5 tane. Cebinden taco paket çıkartır, paketini açar ve ağzına atar. Bu arkadaşlar size ne kazandırıyor? Sağ üstte gördüğünüz gibi küçük bir zırh veriyor. Bunu daha da yiye yiye arttırabilirsiniz. Taco savaşlarımız da bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada market caddesi üzerinde olan bir yerde, bu tavukçunun mu desem onun yan tarafında. Burada bir skin shop'umuz var. Binco Market. Buraya almışlar skin marketi. Skin market yazdıktan sonra arkadaşlar burada bu şekilde bir panel açılıyor size. Burada low poly şekilde 100'den fazla kıyafet var. Mesela burada bir kız kıyafetimiz var, bayağı güzel. Ya da bunlar var. Herhangi bir kastırma yapmıyor. Kastırma yapılıyorsa da daha sonradan ayarlanabiliyor. Yani kuruculara bildirirseniz onlar sizin için gerekli şeyleri yapacaklar. Shift'e basıyoruz, onaylıyorum diyoruz.
Ve geliyor kıyafetiniz. De ben para yok, ben yanlışlıkla iptal ettim herhalde. Skin marketimiz bu şekilde arkadaşlar. Daha güzel bir rol sergilemiş oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar sunucudaki mesleklere bir bakalım. Meslekler olur. İlk olarak topla üzüm var burada. Üzüm toplayacağız. Haritanın şu kısmında sol tarafta biraz. Zaten biliplerle işaretlenmiştir. Üzüm topla yazıyoruz arkadaşlar. Tam tersi topla üzüm yazıyoruz. Sonrasında toplamaya başlıyor. Ondan sonra da şarap yapmaya gideceğiz. Şarap yapma da tam şu tarafta. Ekranda gösterdiğim yerde. Şimdi toplayalım, o tarafa doğru gidelim mi? Şimdi arkadaşlar burada da üzümü paketliyoruz. Paketle üzüm yazdık. Bir dakika içinde işlenmiş şaraba sahip olacaksın. Bu işlensin, sonra gelelim. Başarıyla bir adet üzümü şaraba dönüştürdüm. Bu arada bir dakikadan daha kısa sürdü. O ayarlanır büyük ihtimalle. Şimdi nereye geçiyoruz? Buradan. Şimdi paketleniyor.
Buradan portakal mesleğine geçelim.
Okey. Oğlum biz bunu paketledik. Nereye satacağız?
O satış yeri şöyle legal meslekler F11'de bilipler şeklinde her yere işaretledik. Fakat illegal mesleklerin belirli şeyleri gizli olacak sunucu içerisinde. Bunu oyuncular hani gezer, rol yapar, beraber bulur vesaire.
Ha. Dur ben onu da söyleyeyim de ne olur olmaz.
Aynen öyle.
Yok yok, şarabı dönüştürsün.
Arkadaşlar şimdi üzümlerimizi dönüştürdük ve ondan sonra şimdi kara para haline geldiler bunlar. Kara parayı bankamızdan otomatik olarak dönüştürebiliyoruz. Ancak arkadaşlar sunucuda OC olarak nasıl diyeyim sizlere, <laughs> sizin IC olarak bu üzümleri dönüştürme yerini bulmanız gerekiyor. O kısmı göstermedik. Burada kara para dönüştür yazınca da 150 kara paramız vardı. 150'sini çevirdik. Dediğim gibi IC olarak rollerde vesaire illegal kişilerle tanışaraktan bu üzümü dönüştürmeyi öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada merdiven alıp portakal toplayabileceğimiz bir mesleğimiz var. Portakal işareti de var zaten. Önce merdiven almak için merdiven kirala yazıyoruz. Kirala. Merdiveni kiraladıktan sonra buradan geçiyoruz. Bunun arka tarafında ağaçlarımız var. Ağaçların yanına yaklaştığım zaman, şu bilibe girdiğimiz zaman arkadaşlar otomatik olarak ağacın üstüne çıkıyor. Ağacın üstünden portakallarımızı topluyoruz. Ondan sonra otomatik olarak aşağı iniyor. Buradan geri geliyoruz arkadaşlar. Burada merdiven bırak yazıyoruz. Merdiven bırak. Bırak dediğimiz zaman da portakal sat yazınca da
Yok. Orada değil. Gelin göstereyim onu da.
portakal sat burada değil, değil mi?
Burada başka sistemimiz var. Yok.
Şöyle sunucudaki bütün meslekleri sadece bir fabrika gibi bir alana bağladık legal meslekleri.
Böyle değil.
Hani legal meslekleri yaptıktan sonra burada satışını gerçekleştiriyoruz.
Ha, Tüm satışlar arkadaşlar bu hal gibi olan yerde tavuk satabiliyorsun, portakal. Yani legal olan şeyleri burada satışların hepsi bir araya toplanmış. Bayağı bir yol kat etmeniz gerekecek. Bunları burada satabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar polislerde cidden çoğu sunucuda olmayan sistemler var. Mesela arkadaşlar buradan araçlar için tuzak kur sistemimiz var. Böyle bir tuzak kuruyor, araçların tekeri patlayabiliyor. Çevirmelerde yapılabilecek şeylerden bir tanesi bu arkadaşlar. Ya da örneğin arkadaşlar mesela buraya bir olay yerindesiniz diyelim. Slash serit yazınca hani insanların yaklaşmasını engellemek için bu şekilde gezdiğiniz zaman burayı şeritliyor. Tekrar şerit yazınca da durduruyor. Şerit sil yazınca da şerit sil 1 yazdıktan sonra da şeridimiz gidiyor. Ve mesela şu anda GBT sistemimiz var. Ben burayı daha önceden denemiştim. Bu normalde boş arkadaşlar. Buraya isimli yazıyoruz. Şu alt tireli bir şekilde burası boşluk sayılıyor. Mesela sahip olduğu evler çıkıyor, yaşı çıkıyor vesaire vesaire. Bayağı bir şey çıkıyor. Aranma vesairesi de var. Ya da mesela kendimize aratalım, belki çıkar, bilmiyorum artık. Onur Dümen. Kendimiz çıkmıyoruz galiba. Yok, aynen çıkıyoruz da. Profil fotoğrafımız, aracımız vesaire vesaire olmadığı için şey yapamadık. Çıkamadık yani. GBT sistemimiz de bu şekilde arkadaşlar. Polisler için çok çok iyi bir RP sistemleri var. Şimdi arkadaşlar LSPD'nin içindeyiz. Burada biraz farklı bir interior açmışlar. Sunucu Türk müydü bu arada? Ha, global. Global ama Amerikan bayrağı var. Değişik biraz ama.
Los Santos'ta geçiyor ya.
Ha, Los Santos'ta geçiyor. O nedenle normal Amerikan bayrağı. LSPD'yi hafif biraz daha farklılaştırmışlar arkadaşlar. Şu kısımları vesaire. Burası da gayet güzel olmuş. Arkadaşlar burada sahil yolunda IC olarak bir hapishanemiz bulunmakta. Buranın artık işlevi nasıl sürer orasını tam olarak tahmin edemiyorum ama yani bayağı güzel olacağı söylenilebilir. Çünkü çok güzel bir hapishane. Hani arka tarafında mesela buralarda geçiş vesaire yok. Adminler buralardan uçarak kaçamıyorlar arkadaşlar. Orası çok iyi yapılmış. Burada spor vesaire yapabiliyorlar. Görüşme yapabiliyorlar. Bayağı güzel bir 5M'si bir hapishane yapılmış arkadaşlar yani. Arkadaşlar burası İGS petrol kısmımız. Burası da gayet hoş olmuş. Onun dışında burada 5M'deki oteli biliyorsunuz. Çok güzel bir otel 5M'de olan ve bu arkadaşlar oteli almışlar. MTA'ya getirmişler arkadaşlar. Burası tabii iç kısmı biraz daha düzenlenir, araçlar vesaire olsun ama yine de çok güzel bir çalışma olmuş. Herhangi bir FPS düşüklüğü yaşanmıyor arkadaşlar. Bayağı da güzel yapılmış bir motel. Burası da böyle bir sosyal RP alanı. Arkadaşlar burada sunucu A8'in özel yaptığı bir sistem var. Tüpçü mesleğimiz var arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Slash meslek ispasi yazıyoruz. Ehliyetimizin olması gerekiyormuş. Şimdi arkadaşlar ehliyeti aldık, giriş yaptık. Gördüğünüz gibi tüpçü olduk. Tüp başla yazmamız gerekiyor aracın içinde. Geliyoruz buradan bir tanesini atladık öylesine. Tüp başla yazdık. Çalıştırıyoruz. Ve devam ediyoruz.
Buradan arkadaşlar bu kırmızı markerları takip ede ede orada F5 ile de adı nedir? Kemerimizi takıyoruz. Z ile değil. Çünkü Z biliyorsunuz konuşmayı engelliyor. Buradaki arkadaşlar kırmızı noktaları takip ede ede şey yapmış oluyorsunuz. Tüpleri almış oluyorsunuz. Daha doğrusu dağıtmış oluyorsunuz. Arkadaymış. Aman. Admin'e çarptık. O bize çarptı. Neyse. Mesela arkadaşlar 200 liramızı kazandık. Ondan sonra biraz bekledikten sonra devam ederekten diğerlerine de gidebiliyoruz. Yani güzel bir sistem. Kolay bir şekilde para kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sistemle hard roleplay'e göre çok iyi, çok iyi bir sistem olmuş. Direkt yapmanız gereken zaten önce bir para kasın, gidin ehliyetinizi alın, sonra da sistemlere, mesleklere başlayın. Zaten durum böyle ilerliyor. Arkadaşlar şu anda ikinci el araç galerisindeyiz. Burada da güzel bir sistemimiz var. Bu elemana sağ tıklayıp konuş dedikten sonra arkadaşlar burada aracınız çıkıyor. Şu an benim araç çıkmadı ama neyse. Buradan fiyatı verip aracı sat diyebiliyoruz. Mesela arkadaşlar şöyle bir sistem de var. Mesela şu anda bu aracımız var. Rolü daha iyi hale getirmek için arkadaşlar bu araca yaklaştıktan sonra Q'ya basarsak bu şekilde açılabiliyor şeyimiz. Ya da mesela ön taraf açılabiliyor. Diğeri açılabiliyor. Bu aracın bagajı olmadığı için arka taraf çok iyi açılmıyor. Hani bu şekilde değişik bir biraz açılıyor. Yani güzel roller bu şekilde sergileyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar sunucuda canı sıkılanlar için, gankçi tayfa için, böyle çete tayfaları için güzel bir özellik var. Burada arkadaşlar lastik yak dediğimiz zaman arkadaşlar böyle bir lastik geliyor altınıza ve yanmaya başlıyor. Artık işte masa kur falan özelliği vardır herhalde büyük ihtimalle sunucuda, ya da yoksa da oturabilirsiniz. Ve bu şekilde hani kamp ateşidir, odur budur şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bayağı da güzel bir sistem olmuş. İnsanı can sıkıntısını giderir. Arkadaşlar sunucu bu şekilde. Sunucu bayağı bayağı güzel Drip Roleplay. <clears throat> Hard ve global bir sunucu arkadaşlar. Şu anda aracımız mesela kirleniyor. Birazdan yıkatmaya götüreceğiz. Onun dışında şundan bir daha bir bahsedeyim sizlere. Sunucuya girdiniz. Bu videoyu izleyip girenler için arkadaşlar sunucu çalışanları A8'ler slash kupon diyar1k diye bir kupon oluşturdular. Diyar1k yazınca arkadaşlar 2500 lira bir ücreti geliyor size. Ve sol üstte de çıkıyor hani Onur Dümen kuponu bozdurdu diye arkadaşlar. Bayağı da iyi oluyor yani. Onun dışında ilk başta söylediğim gibi şimdi de söyleyeyim. Çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle katılıyorsunuz. Aşağıda Drip Roleplay'in Discord adresi bulunuyor. Oraya giriyorsunuz. Giveaway bot var. O botta da yanlış yerden gidiyoruz, bir dakika. O botta da arkadaşlar emojiye basaraktan kendi isminizi yazdırmış oluyorsunuz. Çekilişi zaten ilk başta da açıkladım. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi şu aracı bir yıkatmaya geldik.
Kırmızı yere giriyoruz. Ben de biraz bug oldu arkadaşlar galiba.
Aha.
Şu an araç tertemiz oldu. Az önce bug'a girdim büyük ihtimalle ben. Diğer developer arkadaş yapınca oldu. Son sistemimiz de bu şekildeydi. Arkadaşlar sunucu bu şekilde, 100'den fazla map var, kıyafet var, çok güzel şeyler var ve FPS'i düşürmeyen cinsten low poly olanlar vesaire vesaire. Sunucu çok güzel arkadaşlar. Daha fazla Drip Roleplay'de video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çekilişe bekliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.